İyi akşamlar sevgili seyirciler. Şofmanlı Şevket Hoca ile izdivaça hoş geldiniz. O zaman hanımefendiyle başlayalım.
Hocam.
Efendim kızım.
Hocam. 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 Nikahtan sonra hayat var mı?
Seninle nikahlanılıyorsa maalesef yok. Game over, oyun bitmiş.
Hocam. Bir sorum daha olacak. Birinden elektrik almak için priz taktırmam gerekir mi?
Yok kızım, gerekmez. Sen o iki parmağını kuvvetlice bir prize sok. Keban barajı böyle boşalana kadar kendini bırakma. Oldu mu kızım?
Tamam hocam, kafamda canlandı. Teşekkür ederim.
Buyur.
Hocam, karşı cinsle mantık evliliği yapmak istiyorum. Sorum şu olacak. Ben Anadolu yakasında oturuyorum.
Evet.
Mantıken karşı cinsle yakınlaşmak için karşıya Avrupa yakasına mı geçmem lazım hocam?
Evet. Karşıya geçmen gerekir, şarttır. Ama yüzerek. Ocak ayında, mümkünse kar yağarken.
Ben yüzme bilmiyorum hocam.
O zaman ocağı bekleme, hemen yap yavrum.
Hemen yüzeceğim hocam, yarın yüzeceğim.
Buyur.
Hocam bir de benim son bir sorum olacaktı. Bu insanların 14 Mayıs'ta seçimde oy kullanmanın günahı nedir?
İşte şimdi beyin olmadığı zaman oksijen vücutta boşa devaran ediyor. Boşa dönüyor. Ya yeter ya. Vallahi yeter ya.